Herkese selamünaleyküm. <laughs> Oğlum çok kötü giriş yaptım, bekle. Herkese selamlar efendim. Bugün sizlerle beraber sıfırdan Yüceliğe bir kasacağız. Konuşamadım, heyecan yaptım. Aşırı derece heyecan yaptım.
Oğlum sakin ol lan.
<laughs> Ya kazanırız büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. Zaten kesit kesit koyacağım. Sıkılmayın diye. Başlayalım o zaman hadi.
Skandal.
Bir kişi daha var burada.
Gözlerini kapatalım.
Adamlar nerede ya? Hepsi, ikisi de mi orada?
Yok.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Zavallının silah burada. Spike bende. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende. Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat. Benden kurtuluş yok.
Hadi bakayım.
Love da bir bloklamasa.
O Claw bana Baiter gibi gel.
Izdıraba gerek yok. Gözlerini
Bura kırık değil mi oğlum ya?
Oraya koy.
Silahları benim.
Altına dikkat et.
Spike bende. Duvar beklemede. Son 30 saniye. Spike yerleştirildi. Kör etme hazır. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İyiyiz.
Spike bende. Bir düşman kaldı. Yakıştıramadım. Dikenler aktif. Dikenleri yerleştiriyorum.
Helal. Uçuyorum ben oraya.
Gözlerini kapatalım. Dikenler canlandı. Spike bende.
Bekle, gel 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 gel.
Gel.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike sen de at ya. Kırdım bloktan.
Aslanlar.
Helal. Sola bakıyorum.
Ne görecekler?
Bizim bu taraf mı geliyor? Öyle bir şey duydum.
Dur dur. Ses yapma.
Yapacak bir şey yok.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan
Hadi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ne görecekler? Üç can. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Oğlum ya.
Nerede lan bu? Çık lan dışarı.
Çık lan dışarı!
Bir düşman kaldı.
İşin bitti.
Hadi hadi hadi.
Ya sen kim köpek, beni aim fight'ta mı alacaksın anasını?
Bu taraftan hızlı hızlı.
Zıplayalım. Silah.
Spike A'da düştü.
Geberdi. Sahte ışınlanma. Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük yok. Sahte ışınlanma. Zıplayalım.
Bekle.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
<laughs> Helal.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Ay ağzına sıçayım.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi?
Reis.
Spike A'da düştü.
Dikkat.
Benim oğlum sakattır.
Abi adam geçti şuraya.
Şifacıları gitti. Dikkat.
Biri galiba linki atladı.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Oturtuyoruz ya, aldınız.
Sonra ben
O Biri oynuyorlar ayrı.
Oradalar, oradalar.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
O Phoenix sikti amına koyayım.
Ağlama lan. Yakar.
Bir düşman kaldı.
Ekolara yürüyor kork. Ananı.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Vur baba. Sage. Elinize sağlık.
Es şeref ya.
Saldıranlar
İyi tamam hocam.
Allah.
Hani Allah 200 yani.
200.
Videoya da 200 diyelim.
Hadi 200.
Hadi Allah'a emanet. Bay bay 200.